Efendim, Türk mutfağının zenginliği bir kez daha gözler önüne serildi. Dünyanın en iyi yüz turtası listesinde Bafra pidesi zirveye oturdu. Taste Atlas'ın o listesinde ikinci sırada da Samsun pidesi var.
Yediğiniz pide dünya birincisi.
Evet, katılıyorum. Gerçekten çok lezzetli.
Turistler geliyor zaten, İtalyanı, Almanı, Amerikalısı hepsi bu pideye hastalar.
Aman sırrını vermeyin ustam.
Bence hak ediyor. Biz çok beğeniyoruz. Çok da hafif zaten.
Türkiye'nin lezzetleri dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Gastronomi Otoritesi Taste Atlas dünyanın en iyi yüz turtası listesini açıkladı. Zirvede ise Samsun'un o meşhur lezzeti Bafra pidesi var.
En son noktada da üniversitede bölüm açtırdık. Bafra pidesi bölümü var artık üniversitelerde. Böyle olunca İstanbul'da bu iş parladı, büyüdü. Dünya lezzeti oldu. Gururluyuz, çok mutluyuz.
Resmen lezzetten yandı buralar.
Hamurumuz yaklaşık yetmiş iki saat dinleniyor. yetmiş iki saate kadar dinlendiği zaman içerisinde mikro tüneller açılıyor bunun. Ve hazmı kolay oluyor. Elimizle bunu elli santim boyutlarına getiriyoruz. Şimdi bakın kıyma bulgur gibi olacak böyle. Şimdi bunu mühürlüyoruz, kilitliyoruz yani.
Aslında Bafra pidesinin en büyük özelliği kapalı olması.
Tabii kapalı, ince uzun olması. Şimdi bir metre boyuna getirdikten sonra fırına süreceğiz.
Bakın nasıl bir fırında pişiyor bu pide, taş fırında.
Meşe ve gürgen odununda mis gibi kokularıyla biraz sonra masanızda.
Biz böyle karışık söyledik ama genelde ben kapalısını çok beğeniyorum.
İşte dünya birincisi o lezzet.
Evet. Bu şekilde çok kaliteli bir tereyağı kullanıyoruz. Bu da ne yapıyor? Lezzet veriyor. Karadeniz'in yaylalarından yayık tereyağıdır.
Tüm bunlar varken daha nasıl birinci olmayalım?
Sizin de canınız çekti değil mi?
Çok çekti. Herkese afiyet olsun.